Ahmet Reis'dir, ey şanlı reisim, sen kurtar bizi. Reis gelecek, fitne fesat fucur artık.
Güzel Türkiye, dağlardan dağlara, anlı şanlı bir ülke. Çıktı yola altmış milyon yan yana, haydi sen de Türkiye.
Muhafazakar Yükseliş Partisi olarak ilkini düzenliyor olmaktan büyük bir onur ve gurur duyduğumuz birinci Türk Kadın Kurultayımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Sayın konuklar, şimdi sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna ve hemen ardından İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz.
Türk tarihinde kadın Tanrı'dan sonra ana ve toplumun devamını sağlayan en önemli yapı taşı olarak değer bulmuştur. Yeryüzünde nesli yani soyu anneden sürdüren, anne üzerinde şekillenen tek millet Türk milletidir. Türk milleti tarih boyunca kadını toplumun ve sosyal yaşamın ve dahi yönetimin merkezinde tutmayı başarmış bir millettir. Bu başarı tarihte Türklerin yeryüzüne hükmetmesine vesile de olmuştur. Bu nedenle kadın Türklerde eş, yani eşit yarım, eşit yarim, yani diğer ifadesiyle diğer yarım olarak ad almıştır. Kadınlarımızı eğiterek, onları toplumda her alanda istihdam ederek ve dahi yönetim ve müşterek karar alma mecrasına dahil edip yeniden Türk toplum hayatını düzene sokmak, bilimsel politikalara ilke edilmiş muhafazakar yükselişle şahlanmak zorundayız. Kadınlarımızı toplumda en iyi konuma taşıdığımızda göreceğiz ki, bilge kadınlar elinde yetişecek yeni nesiller sayesinde erkek nüfusun bilgi ve üretkenlik kalitesi de artacak. Böylece topluca bütünsel bir kalkınma ile dünyada hak ettiği yer alan bir Türkiye, Türkiye inşa edilecektir.
Evet, coşkumuzu hiç
Ey şanlı reisim, Sen kurtar bizi.
Evet, biraz arkaya doğru alalım. Evet, çok güzel. İnanılmaz güzel bir kare olacak.